Bak bunlar senin mektupların. Bak. Ne yazıyor burada Hatice'm? Sabret. Çok az kaldı görüşmemize. Çok romantik değil mi?
Defol git şuradan.
Evde kimse yok. Sen ve ben baş başayız. Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Çek elini. Ben o mektupları sana askerdeyken sen üzülme diye yolladım. Ver şu mektupları bana.
Niye böyle yapıyorsun Hatice? Ha? Kalbimi kırıyorsun ama aşkım.
Rıza bak benim zaten içim kararmış. Benim içim geçmiş. Ulan bak ölümüm benim elimden olur, yemin ediyorum senin ümüğünü sıkarım Rıza, öldürürüm seni, defol!
Ne o? Kendi işini kendin mi halletmeye karar verdin kız? Hı? Bakıyorum da artık bayramı söylerim diye tehdit etmiyorsun.
Ya yemin ediyorum hastasın sen. Vallahi hastasın ha.
Doğru söylüyorsun Hatice. Hastayım ben. Ben çok hastayım. Ama ben sana hastayım. Sen beni deli ettin lan. Sen beni hasta ettin kız. Yok. Sana bir şey yapmayacağım. Sen kendi isteğinle benim ayağıma geleceksin. Sen kendi rızanla benim ayaklarıma kapanacaksın.
Ulan sen ne şerefsiz, ne adi, ne namussuz bir herifsin lan. Sen bu evde ekmek yiyorsun ekmek. Bu insanların yüzüne bakıyorsun. Sen kardeşim dediğin adamın karısına göz dikiyorsun lan. Namussuz herif, defol şuradan.
Yapamam Hatice. Ben seni çok seviyorum. Senin için neler yaptığımı bir bilsen. Gerçi yakında öğreneceksin. O zaman bu vazgeçemediğin bayramın da, üstüne titrediğin bu toz bulutu evliliğinde puf, yok olup gidecek. Bak sen göreceksin.
Lokumdan yiyin ya, çekinmeyin ya. Hadi yiyin, atıştırın bir şeyler hadi. Benim oğlumun lokumu ha. Aslan oğlumun lokumu. Çatlayana kadar iyi ya. <laughs> Öyle dandik bir lokum değil ha. Böyle çifte kavrulmuş ha vallahi. Hem de fıstıklı. Bak, çok lezzetli, şahane bir şey. Ben gelirken baktım tadına, çok acayip ya. Çok güzel. Ha.
Hayırlı uğurlu olsun Haceli. Allah analı babalı büyütsün.
Sağ olasın Mehmet abi. Allah razı olsun ya. Sağ ol ya.
Ulan Aceli sen de baba oldun ya.
Ha, olduk vallahi. Ha. Ben nereden geliyorum biliyor musunuz?
Ha. Bak. Bu benim oğlumun kafa kağıdı. Ha. Bak şimdi. Ne yazıyor burada? Salih Şekerci. Baba adı Hacı Ali. Ha. Ana adı Fatma. Fatma Şekerci. Doğum yeri Ürgüp. Neresi? Karataş. <laughs> Doğum tarihi 07.06.2015.
Fatma, torunumu göreceğim.
Öyle mi Irazcana? Anası kapına sığındığında gitsin diye yapmadığını bırakmadığın torununu mu? Oğlunun huzuru kaçmasın diye hiçe saydığın torununu mu?
Bak kızım, ben o zaman sana...
O zaman ne Irazcana? Ha? O zaman ne? O zaman bu görmeye geldiğin çocuk senin torunun değil miydi?
Fatma kızım,
Hiç nefesini boşa tüketme Irazcana. Oğlumu göremezsin. Göstermem.
torunumu görmeden şuradan şuraya gitme.
Vazgeçmeyeceksin değil mi?
Niye vazgeçeyim ki? Ya ne kaldı ki bayramda şurada ayrılmana?
Ne diyorsun sen be?
Ne mi diyorum? Bayram diyorum. Baba oldu diyorum. Hem de nur topu gibi bir oğlan babası oldu diyorum. Kendi nikahlı karısı gebe kalamazken Bayram Kara manitasından baba oldu diyorum.
Fatma doğurdu mu?
Ana. Tüh. Allah Allah. Ağzımdan mı kaçırdım ya? Sen bilmiyor muydun? O sevgili kocam var ya, o çok sevdiğim kocam. Hastanedeydi. Oğlunu ziyarete gitmiş.
Doğru mu diyorsun sen?
Doğru diyorum Hatice. Doğru diyorum. Hatta şu anda teyzem Haceli'nin evinde torununu ziyarete gitmiş. <laughs>
Allah olmayanları da versin ya. Ya çok isteyip de ana baba olamamak herhalde çok acı bir şeydir. Tabii canım ya. Ya gerçekten ya gönülden söylüyorum biliyorsunuz mu? Allah Allah düşmanımı başına vermesin.
Ne diyorsun lan sen? Laf mı çarptırıyorsun bana? De hele bakayım.
Sen ne diyorsun lan?
Ne olacak işte?
Şşt, hüt! Ne oluyor lan? Ne kapışıyorsunuz yani siz? Gel bakayım şöyle. Geç. Gene ne huzursuzluk veriyorsun lan oğlana sen he? Nur topu gibi bir oğlu olmuş işte. Sevinecek tabii. Sevinmesin mi? Ne maraza çıkarıyor? Ne okkaleniyor? Senin olmuyor diye mi yani?